Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi bir enflak ofisindeyiz. Buna daire almaya çalışıyoruz. Ben 100 lirasını alacağım. Evet, 100 lirasını aldık. Hadi gel gidip de evde kalalım. Wee. Wee. Wee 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 wee. Wee wee. Wee. Wow. Oh. Merhaba arkadaşlar. Şimdi eve geldik. Bu ne biçim bir ev? Yemeğimiz var. Yemeğimiz var. Var ne güzelmiş. Daire. Evet, daire almışız. Bekle bir şey. Alo. Oha. A karton. Kağıt PS4. Oynayalım mı? Gel oynayalım. Çok güzel. PS4'ümüz de var. Go! Bu çalışmıyor. Burada yatak var. Hadi bır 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 pa tabii. O içecek. Hadi içelim. Noodle. Bu ne?
Özel sipariş portakal suyunuz da geliyor. Buyurun Mert Bey.
Portakal sipariş gelmiş ya. Thank you. Sıkıldım. Hadi. Ya çok sıkıcı. Gel başka bir şeyler yapalım. Çok sıkıldım. Aa, lamba. Aa, oh. Bizim. Ben mutlu değilim. Oo, mutlu değilim ben burada ya. Gel. Psst. Ne güzeldi. Şimdi Mert kağıtları al uçak yap. Tamam, o iş bende. Tam kağıtları. Burada biriler yaşamış. Kağıt. Of ya, çok sıkıcı.
Hadi uçuralım. Çok sıkıldım. Şimdi siz hepiniz şey yapacağız. Allah aşkına yatak bozukmuş. Kağıtlar evde nasıl yaşanır? Allah aşkına. Ben bunu atmak istiyorum. Bu yatak kopmuş. Bir sadece sandalye kaldı. Bunu tutmalıyız. Arkadaşlar şu anda bir kötü bir evdeyiz. Uyan uyan. Çok sıkıldım. Mert! Hey! Mert. Mert Bey. Mert Bey susabilir misiniz lütfen? Yem Mert Bey. Susun. Mert Bey aşağıdakiler rahatsız oluyor. Bana ne be? Mert. Sus. Bak torunum sus. Lan bana torunum dedi. Ben senin torunun muyum? Mert bak yapma. Aşağıdakiler rahatsız oluyor. Ya bunlar da benim başıma toplandı. Tamam tamam. Mert! Yeter benim beynimi başıma yaptın. Ya! Sus tamam. Yapmayacağım ha. Mert yeter artık. Tamam tamam ya. Gel. Hadi savaşalım. Aa, aslan kurdu. Aa! Git buradan. Uf. Uyumak istiyorum. Allah aşkına. Bu yastık da ne? Bu bir. Dur hadi. Gel.
Tamam arkadaşlar. Birazcık uyuyayım. Da. Birazdan geri alalım.
Mert erken bitir videoyu da. Çeksin oğlum.
Mert! Mert Bey lütfen kağıttan evdeyseniz çıkın. <gasps> Mert Bey şaka yapmıştık. Of tamam. O diğerleriydi. Tamam hadi gel onu. Tamam. Mert! Bana niye şaka yapıyorsun oğlum? Ya dede ne şaka yapması? Bizi bağırtıyorsun da ondan. Tüh. Anam. Amanın evleri zehirliyorlar. Örümcekler geliyor. Hayır. Aa! Anam. Ah. Gel. Gel. Bu ne? İp. Yangın Bey gelin. Gelin buraya. Evde yangın var. Aman. Aa, yangınlar çıkıyor. Su geliyor. Çok hızlı. Hadi gelme. Tamam artık buradan çıkalım. Çıkalım. Çıkalım artık buradan. Aa, çıkalım. Hadi gidelim buradan artık. Bıktım. Hah. Geliniz Mert Bey. Mert. Arkadaşlar like atın, abone olur. Görüşürüz. Bay bay.